Şu an bir şey söyleyeceğim. Ne yaşıyorum şu an biliyor musunuz? Kameraya mı bakmam gerekiyor yoksa sana mı bakmam <laughs> gerekiyor bilmiyorum. Her şeyi unuttum. Yürümeyi de unuttum, konuşmayı da unuttum.
Doğal davran.
Seninki geliyor. E tam şey oldum, iki tane e, rezil oldum bu arada arkadaşlar. Ne oldu? Birisi benim üstüme bir şey attı. Az önce siparişimizi almaya gelen amca vardı ya. Amca mı dede mi artık bilmiyorum her neyse. <laughs> Az önce bana baktı tuhaf tuhaf, bu kız niye böyle davranıyor diye, ama aslında normal karşılamak gerekiyor çünkü hepimiz unuttuk. Yürümeyi unuttuk, konuşmayı unuttuk. Dışarı çıktığımızda nasıl davranmamız gerektiğini unuttuk çünkü dışarı çıkmıyoruz yıllardır. Utanıyorum hala şu an, kapatır mısın?
I'll be the last man standing. I'll be the only one who's holding on. I'll be
yedi yüz Medya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İzmir Alsancak'tayız. Sevgili arkadaşım, kameranın arkasındaki kişi Banu ile beraber. Bugün böyle bir ufak bir konsept oluşturalım dedik. Sizin görmek isteyip de göremediğiniz, merak ettiğiniz birkaç tane kafeye gideceğiz hep beraber. Bu kafenin içerisinde işte hizmet kalitesidir, kafenin iç mimarisidir, ne bileyim bir şeylerdir. Bakacağız bunları sizin için. Aynı zamanda böyle bir rehber olmuş olduk, olacağız gibi. Bu kadar. E Banu, neler düşünüyorsun? Çünkü seni sekiz saattir bekliyorum da Alsancak'ta.
Biliyorsun, biliyorsun kankicim, bazı şeyler, bazı şeyler üzerinden yıllar geçse de değişmez.
Merak ettim. Her yere, her yere geç kalıyorsun. Evet.
Bu da onlardan bir tanesi.
Maalesef.
Yine beklettim. Bekletmek istemediğim halde saat sekiz kırk beşte kalkmama rağmen beklettim.
Çok küfür ettim. Çok açım.
Biliyorum çınladı yani, kulaklarım çınladı, kolum çınladı.
Gerçekten çok açım. Ağlıyorum açlıktan.
Bu arada dün aşı oldum arkadaşlar.
<laughs>
BioNTech.
Hayırlı olsun. Ama ben de oldum.
Hayırlı olsun. Vatana millet hayırlı olsun. Artık antikorluyum. Ama on gün sonraymış ama antikor. on gün sonra antikorlu oluyormuşsun.
Öyle mi? İyi, az kaldı.
Ama kolum yok şu anda. Sol kolum.
Olsun.
Sol kolum iptal. Ya size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? İzmir'de hangi kafeler var ben unuttum dersem bana çok güler misiniz?
<laughs> Ben gülerim valla.
<laughs> Çünkü yani şakasız bir buçuk senedir ben herhangi bir yere çıktığımı hatırlamıyorum. Yani yok, hatırlamıyorum.
Evet.
Çıkmadım ve şu an İzmir'de bir turist gibi hissediyorum şu anda. Zaten turist gibi çantamı da taktım.
Ben de taktım.
Ama bugün cumartesi olduğu için herkes tabii ki de nerede? Dışarıda. Selam arkadaşlar. Dış ses konuşuyor. Niyetimiz Burgers'da yemekte. Fakat şimdi şu gördüğünüz Baltazar The Best Cafe'ye geldik. Konsept güzel gözüküyor. Ama çok kalabalık. Birazcık korkuyorum. Antikorlu olmama rağmen <laughs> korkuyorum şu an. Ama deneyelim bakalım. Hamburgerleri nasıl? Güzelse sizinle bu harika deneyimi paylaşacağız. Görüşürüz. Mikrofonum dolandı. <laughs> Arkadaşlar siparişlerimizi verdik. Gördüğünüz gibi çok minnoş bir e, kafedeyiz. Kafe mi artık restoran mı bilmiyorum. E, ne söyledik hemen onu söyleyeyim size. E, Baltazar'da olduğumuz için Baltazar Burger söyledik. <laughs> E, şu an bulamıyorum ama. <laughs> Size içeriğini, size içeriğini, size içeriğini <laughs> söylemem gerekiyor.
İçeriğinde ne var? Köfte var.
Mikrofonla konuşmayı unutmam peki, her şeyi unutmam. Şöyle biraz, şöyle biraz e, cheddar vardı.
Karamelize soğan var galiba. Cheddar var galiba.
Aynen, karamelize soğan vardı. Füme et vardı. Sanırım bu kadar. E, şöyle biraz etrafı isterseniz Oya arkadaşımız size göstersin.
İslenmiş, islenmiş et olarak kullanıldığı için galiba.
İslenmiş et mi? İslenmiş et sever misin kankacığım?
Sen istiyorsan severim. Şöyle bir etrafı göstereyim.
E, tamam. Göster bak.
Kapanı çek.
Dur bir, dur şu kolumu bir kaldırıp yerine koyayım. Arkadaşlar ciddi ciddi kolumu kaldıramıyorum. Size de böyle olduysa e, yorumlarda şey yapalım, buluşalım, yazın, konuşalım. Yani çok sonra cevap verebilirim ama size de yazın. <laughs> Oya size cevap verecektir. <laughs> Neredeyiz şu anda? Alsancak Kıbrıs Şehitlerinde. Kıbrıs Şehitlerinin böyle e, hani bu Çelebi atom, ne atomu ya? Bomba, Çelebi bombalar vardır ya hani İzmir'in meşhur hani o küçük kurabiye şeklinde içi Nutella do- dolu bombaları. Şu anda Çelebi'nin karşısındaki Baltazar Kafe'deyiz. Çelebi'yi de çekebilirsin hatta Oya'cığım. Arkadaşlar burası İzmir'in o meşhur bomba dediğimiz tatlısının yapıldığı yer. Çelebi Kafe.
Evet Banucuğum, hamburgerimiz geldi.
Şöyle e, yeni yaptırdığım tırnaklarımı da görecek şekilde kankacığım. <laughs> Arkadaşlar hayatımda ilk defa kalıcı oje yaptırdım da.
Şöyle çek.
Komik olsa da, karşı olsam da böyle şeylere.
Güzel görünüyor.
Hamburgerinizle çok uyumlu.
Evet, hamburgerimiz geldi. Şu anda e, buradaki hizmeti değerlendirecek olursak çok güler yüzlüler sağ olsunlar. Biz çünkü en başta karanlık bir masadaydık. Sonra bize birazcık daha öncelik tanıdılar diyebilirim bunun için. Ee, onun dışında hamburgerimiz şu an çok güzel görünüyor. Birazdan zaten denemesini yapacağım. Umarım lezzetlidir çünkü ben açlıktan ölüyorum. Henüz
Hamburger kadar olmasa da sen de çok güzel gözüküyorsun.
ah, kalbimden vurdun şu anda. Çünkü ben sabahtan beri kahvaltı yapmadım Banu'yu beklediğim için. Banu'yu beklediğim için sabahtan beri kahvaltı yapmadım. Şu anda bayılmak üzereyim. Şimdi şöyle şöyle bir göstereyim içeriğini.
Karanlık.
Biraz gel.
Evet, gözüküyor şu an.
İyi mi böyle?
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Görüyorsunuz değil mi? Açı.
Ben de mi yesem sanki?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Beğendim.
Tamam. Onayladın mı?
Geçer. Burası güzel.
Güzel mi?
<laughs> Onayladım.
Evet arkadaşlar, bu hafta
Devam edelim. Hadi yiyelim.
Don't give yourself away, my darling.
gelebilirsiniz demek o zaman.
Give yourself the grace to grow from yesterday. There's always room to change. Don't put your love to cage. Put your pen.
Evet, neredeyiz? Varuna Gezgin Kafe'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, atmosfer çok harika, çok antika. Neden antika? Şimdi size hemen ufak bir özet geçeceğim kafenin tarihiyle alakalı. E, burada dünyanın her yerinden... Sesim kendime az geliyor. Size geliyor mu acaba?
Yüksek ses yapalım.
<laughs> Merkez duyuyor musunuz beni? <laughs> Şu arkamda gördüğünüz e, biralar dünyanın her yerinden çeşitli biralar, çeşitli yıllarda yapılmış.
Bekle, sipariş ver. Bırak onu oğlum.
Niye böyle konuşuyorum?
Biraz sesini yükselt sadece.
E, arka masamız, arka masamız bizi izliyor arkadaşlar şu anda. Ne yaptığımızı çok merak ediyorlar galiba. Belgesel çekiyoruz, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar belgesel çekiyoruz burada. Neyse. E, bu binanın öncelikle şöyle söyleyeyim size. Varuna Gezgin Kafe'nin bir hikayesi var. Ee, çok değişik bir hikayesi. O hikayeyi ben Oya arkadaşımızdan isteyeceğim size anlatmasını. Çünkü o daha hakim ayrıntılarına. Güzel bir hikaye. Takipte kalın. Ama ben size şöyle ufak bir özet geçmem gerekirse kafeyle alakalı. Ee, burası tarihi bir yer denilebilir. Antik bir kafe denilebilir. Çünkü neden? İçerisinde çeşitli, yani biralarından tutun, işte baklagillerine, işte turşulardan tutun, değişik yemeklere. Dünyanın her yerinden böyle çok çok öncesinden, çok önceki yıllara da ait e, ürünleri, özellikle biraları, burada gördüğünüz gibi şuradaki biraları dünyanın her yerinden getirmişler bu biraları buraya ve e, çok eski, hani yüz yıllık biralar da var, elli yıllık bira da var, iki yıl öncesinin birası da var ve dünyanın her yerinden geliyor bunlar. E, o yüzden ben buraya biraz antik kafe gözüyle bakıyorum. Eğer alkol kullanmayı seviyorsanız burada çok çeşitli seçeneğiniz var. Yani size tavsiye ederim o açıdan. Ve atmosfer olarak hani düşünecek olursak da üstümüz açık. Yukarıya bakabilir misiniz bir? Havadar bir yer olmasını istedik. Çünkü neden? Çünkü neden olmasın? <laughs> Ee, şaka bir yana açık havada oturmayı seviyorsanız burası da sizin için güzel bir tercih olacaktır arkadaşlar. Şahsen ben açık havada oturmayı tercih ederim. Bir de yaz zaten, hani havalar da sıcak. Hani klimadan ziyade hafif böyle esen e, açık havaları tercih ediyorum. Burası da tam binalar arasında kaldığı için, dört, etrafı dört tarafı binalarla çevrili olduğu için çok da güzel hava alıyor yani. Soğuk kalıyor daha doğrusu. Çünkü taş binalar var etrafımızda. Antik taş bina olduğu için biliyorsunuz ki yazın serin, kışın sıcak tutar diye biliyorum. İnşallah sıcak tutuyordur. Bu arada bir dipnot daha vermek istiyorum. Müzikler harika.
Şimdi şöyle ki tabii bu kafeye geldik. Aslında böyle daha başka bir şeyler yiyip içebilirdik ama çok full olduğumuz için malum hamburger yedik tabii. Bir tane ev yapımı limonata aldık. Onun tadı da çok güzel bu arada. Hiç böyle şey gibi değil yani. Böyle toz falan filan değil yani.
Şekerli değil.
Bildiğin gerçekten organik. Organik. <laughs> Organik bir limonata ama çok bağırıyor şu an. Ben çok konuşamadım. Niye öyle oldu bilemiyorum şu an. <laughs> Neyse. Başlıyorum. <clears throat> Ama abim çok bağırmıyor mu sence de şu an? <laughs>
Konuşmanı istemiyorlardır belki de.
Konuşmamı istemiyor galiba. Neyse şöyle ki buradan daha öncesinde e, La Puerta diye bir yer var. Tabii burada Alsancak'ta yaşayan, İzmir'de yaşayan herkes zaten bunu bilir. La Puerta öncesinde iki tane çiftin birlikte dünyayı dolanarak oradan beğendikleri bütün şeyleri alarak getirip kurduğu bir kafe aslında. Orada da çok fazla bayrak var. İşte eski şişeler var. Ondan sonra bir sürü magnet var. Her şey var zaten orada da. Sonrasında bizim bildiğimiz kadarıyla, tabii bunun bir gerçeklik payı var mı yok mu orasını tam olarak bilmiyoruz. Ee, bu iki arkadaş ayrılıyorlar. İki eş ayrılıyorlar. Sonra hanımefendi olan e, şahıs şu anda bulunduğumuz kafeyi açıyor. Burası da Varuna Gezgin. Yani bu aslında böyle gerçekleşiyor bunun hikayesi. Yine benzer konsept var. La, La Puerta'da da Varuna Gezgin'de de benzer konseptler var. Ama şimdi arasındaki farkı hani hangisi daha iyi diye soracak olursanız bence Varuna Gezgin çok daha iyi. Çünkü burası böyle çok ferah, çok açık yani öyle söyleyeyim. Ve e, çok fazla çeşitlilik var gibi geliyor bana. O yüzden burayı tercih ederim. Burada her masanın bir numarası var tabii. Bu numaraların altına da ülkelerin adları ve bayrakları yerleştirmiş. Mesela biz şu anda Küba'dayız. İnşallah bir gün gerçeklerinde olur da. <laughs> Küba Katar karışımı bir yerdeyiz biz şu anda.
Küba'da ne oluyordu ya kanka?
Küba işte Fidel Castro.
Hmm, şey, Pro.
Aynen öyle. Pro. <laughs> Böyle.
Pro'nun memleketi.
Tabii ki. Çok güzel ama gerçekten böyle gelip arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz, tam olarak böyle antika, mis gibi konuşabileceğiniz çok güzel bir mekan. Burayı gerçekten şiddetle tavsiye ediyoruz.
İnsanların masanıza hiç çekinmeden gelip oturabileceği bir yer ayrıca.
Evet arkadaşlar, insanların gerçekten masanıza gelip hiç çekinmeden oturabileceği bir yer. Rahatlıkta bir yer diyeyim. Buranın ambiyansından kaynaklı olduğunu düşünmekteyiz açıkçası. Sevgili arkadaşım Banu ile birlikte.
Evet, biraz da İzmir'imizi övelim. İzmir'in insanından da kaynaklı olabilir arkadaşlar.
Evet, İzmir insanından da kaynaklı. Böyle bu şekilde. Bitir lan.
Herkese yeniden merhaba.
Merhaba.
Kordon turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ama oturarak.
Her İzmirli'nin ve her İzmir'e gelenin en az bir kere yaptığı şeyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Kordon çimlerde oturuyoruz arkadaşlar. Burası Bizim için
Bir türlü yerleşemedim ha.
en iyi kafeden bile <laughs> daha güzel, evet.
Daha güzel. Bizce en güzel kafe burası. Test ettik, onayladık bütün kafelere. Daha doğrusu iki tane kafeye gidebildik bugün. <laughs> Çok yoğun olduğumuz için iki tanesini gezebildik anca.
Mazur görün arkadaşlar. Bir buçuk, bir buçuk yıldır kimseyle konuşmuyoruz.
Bugün çok açtım ben, o yüzden.
<laughs> O, yürümeyi ve konuşmayı bugün yeniden öğrendik gibi hissediyoruz.
Evet ya, gerçekten öyle.
Şaka bir yana.
Ha, bu konsept.
Ama güneşi, denizi, kordon çimleri ve buradaki gereksiz bütün insanları bile özlemişim diyebilirim ben kendi adıma.
Aynen öyle.
Sen özledin mi?
Ben de gereksiz bütün insanları özlemişim galiba.
Yani seni bile özlemişim, öyle söyleyeyim.
Ben anlayacaktım zaten. Seni bile.
Yani hani birbirimizi bile özlemişiz ki düşünün, yüzyıllar sonra buluştuk ve ilk buluştuğum insan Oya.
Evet maalesef.
Yani şaka gibi ama gerçek.
Yani insan bazen zirvede bırakmak istiyor ama işte.
Ama ben bir dipnot girmek istiyorum. Ee, bugünkü çekimimizi tamamlamadan önce. Buradan bir kişiye çok özel, çok ayrı bir selam ve sevgi yollamak istiyorum. Eminim Oya da yollayacaktır kendisine.
Kim? Kim bilmiyorum ama yollayayım.
Ve bir şey söylemek istiyorum. Hani onunla ilgili bir iki kelime etmek istiyorum şu anda. Kayıtlarda kalsın yani bu.
Geçin kayıtlara geçsin.
<laughs> Sevgili Furkan Çelik, seni çok seviyorum. Hatta seni çok seviyoruz.
Bu doğru.
<laughs> Bu doğru. Bugün seni çok andık. Sohbetlerimizin, e, içerisinde çok fazla adın geçti.
Ve şu anda biz vlog yapıyoruz ama bundan senin haberin yok. Görünce çok mutlu olacağını zaten biliyoruz.
<laughs> Yanımızdaymışsın gibi hissediyoruz. Hissettik. Öyle de olacak en yakın zamanda inşallah.
Seni bekliyoruz.
Ama benim tek söylemek istediğim şey, seni çok seviyorum. Sen çok güçlü bir insansın. Bunu da kanıtladın zaten defalarca kez. O yüzden you go man demek istiyorum. You go girl diyecektim ama. <laughs> Yani devam et, çok iyisin Furkan.
Ya şöyle ki
Bu enerjin asla düşmesin.
keep going Furkan.
Düşürme hiçbir zaman, ne olursa olsun. Çünkü sen zaten çok güçlü bir insansın. Bu zamana kadar da çok güzel bir şekilde geldin. O enerjin, o mutluluğun, o sevincin ve o sağlığın hiçbir zaman gitmesin. Özellikle de o yüzündeki gülümseme hiçbir zaman gitmesin. O motivasyonun düştüğünü bir göreyim.
Kardeşim bu kadar mesaj yollayacağına ara konuş.
Bu <laughs> açmadı.
Bu nedir ya?
Biz seni görüntülü aradık.
Bu nedir ya? Hatıra, hatıra videosu gibi bu nedir arkadaşım ya?
Biz
Yok Furkan'ı seni çok seviyorum.
bir şey.
Ne alakası var şimdi?
Furkan. Biz seni görüntülü aradık ama açmadın bu arada, haberin olsun. Tamam, bunu herkes belki dinlemek zorunda değil ama ben bunları söylemek istedim yani, olsun.
Değil, değil. Kimse dinlemek zorunda değil. Anladın mı?
<laughs> Neyse Furkan'cığım, seni çok seviyoruz.
Her neyse.
İyi ki varsın.
Tamam artık.
Bu kadar. Kendisine bu kadar çok iltifat etmediğim için, bu kadar çok sevgi sözcüğü söylemediğim ve bu kadar çok sevgi pıtırcığı olmadığım için kıskanmış olabilir arkadaşlar.
Çok kıskanıyorum. Çok. Evet arkadaşlar, şöyle ki biz iki tane kafe deneyebildik bugün. Banu arkadaşımla beraber. Gerek onun geç kalması olsun, gerek benim telefonlarımı açmamam olsun, gerek onu benim on beş kez arayıp onun tekrar açmaması olsun.
Benim kaç kez aramam saat başı?
dört.
Dört kez.
Sor bakalım bir Banu Erkmen dünyada bir insanı dört kere aramış mı? <laughs> Herhangi birini.
Ya Banu Erkmen kim ya? Öncelikle. Neyse. Velhasıl. İki tane kafe gezebildik bugün. Sizlere iki tane kafe gösterebildik. Ee, ama şöyle ki şu anda burada oturduğumuz yerin hiçbir kafeyle veya hiçbir ne bileyim işte barla falan yadsınamaz veya ölçülemez bence. Çünkü buradaki huzur çok daha başka ya. Yani
Yani İzmirli olduğunuzu ve İzmir'de olduğunuzu hissediyorsunuz.
hayır yani şimdi ayrım yapmak istemem ama yani herkesin gerçekten buraya gelip böyle bir gün batımını falan izlemesi gerekir diye düşünüyorum. Şu an tramvayımız geçiyor.
Tramvay geçiyor arkadaşlar.
Evet, el sallıyoruz tramvaya. Yani çok güzel gerçekten buradaki huzuru umarım yakın zamanda sizler de yaşarsınız. Banucuğum sen de insanlara iyi dileklerini iyi dileklerini söylemek istersen Furkan dışındaki insanlara söyleyebilirsin.
Güzel İzmir'imize bekliyoruz. Güzel İzmir'imize bekliyoruz. Çünkü biz çok misafirperver insanlarız arkadaşlar.
Evet.
Ülkemizin dört bir yanındaki, dört bir yanındaki güzel şehirler gibi.
Arkadaşlar Banu o kadar çok misafirperver bir insan ki haftalarda diyorum ki kanka size geleyim. Diyor ki yok evde yokuz. Yok efendim bugün böyle olmuş.
Ya evde yoksa?
Vay efendim annemler gitmiş. Sürekli bir şey söyle. Yani ona şey yapmayın. Çok misafirperverizi geçin onu hani. Geçsin o işleri o.
Yalan. <laughs> Bu doğru değil. <laughs> Yayında olmayı, çekim yapmayı ve burada, kordonda, çimlerde, dışarıda insanlarla iç içe olmayı inanılmaz özlemişim. Sen?
Çok özledik. Gerçekten çok özledik yani. Aynı zamanda ikimiz de şu anda halihazırda aşılandık da. Yani çok da böyle hani <laughs> kolunu kaldıramıyor maalesef.
<laughs> Kolumu hala kaldıramıyorum. <laughs>
İkimiz de aşılandık dediği gibi böyle eskisi gibi olsun isterdik aslında her şey. Böyle tamamen maskesiz, tamamen böyle insanların cıvıl cıvıl olduğu bir ortamda olmayı gerçekten çok özlemişiz. Şu an böyle kısmen de olsa, minicik de olsa onu yaşamış olduk. Onun için çok mutluyum ben.
Ben de.
Yani şurada böyle rahatça oturabildiğim için bile çok mutluyum yani açıkçası.
Aynen öyle.
Duygusal dakikalar stüdyoda. <laughs>
Size duygusal, çimlerde duygusal dakikalar.
Günler. Aynen öyle.
O zaman bu güzel havada, bu güzel güneşte
O zaman bu güzel videoyu kapatmak üzere.
sonlandırıyoruz.
Sözü sevgili dostum Banu'ya bırakıyorum.
Arkadaşlar,
Banu bize kapatma yapacak. Kapat bizi.
eee, eğer bizi izlemeyi seviyorsanız ve daha fazla içerik üretmemizi, özellikle benim daha fazla içerik üretmemi istiyorsanız gerçekten bana biraz gaz verin.
Ee,
Gaz vermek istiyorsanız da, desteklemek istiyorsanız da
arkadaşlar Banu ilgiyi çok sever. Lütfen Banu'ya biraz ilgi. Tam. <laughs>
aynen birazcık ilgi. Ee, kanalımızı takip edip bizleri desteklemeyi lütfen unutmayın.
Alaka. Video ile alakalı görüşlerinizi gerçekten merak ediyoruz.
Çünkü
Biz iki tane e, kafe gezebildik ama bununla alakalı işte gidin gezin Alsancak'ta birazcık daha kafeyi görmek istiyoruz diyorsanız biz yine buluşuruz. İnşallah ben Banu'yu bu sefer gerçekten erkenden çağırırım. Hani buluşuruz erkenden, tek temennim o. Bugünkü amacımız aslında dört ya da beş tane kafe gezebilmekti ama olmadı. Olsun.
yani sağlık olsun.
Olsun yani sağlık olsun, ne yapalım.
Ee, eğer istiyorsanız dediğim gibi ya da görmek istediğiniz kafeler varsa bununla alakalı bize yazabilirsiniz. Onları da gezebiliriz beraber. Sevgili dostum.
Yorumlara. Yorumlarda buluşalım.
I'll be the last man standing. I'll be the only one who's holding on. I'll be the last man standing. I'll be strong. Yeah, I'll be.